Kamera.
Galiba bazı insanlar sanatçı doğar.
Yani öyle bir insan milyarda bir falan gelmez herhalde.
Yılmaz abi hepimizden daha kırmızıydı.
Bayrağını yükselt, daha daha yükselt.
Dedi abi senin dedi anlattığın bu solculuk solculuk değil dedi. Bu dedi burjuva solu dedi.
Yılmaz Güney'in siyasal bir yanının olduğu bilinçli olarak unutturulan bir şeydir.
Biz ülkede halk demokrasisi kuracağız, sosyalizme gideceğiz. Bizim hedefimiz budur.
Kürdistan somutunda dönem itibariyle savunduğu görüşler çok bence de ileri olan görüşlerdir.
Eşkıyalık, kabadayılık, yeraltı adamı olarak başlayan hikayeler zaman içerisinde Yılmaz Güney'in dönüşümüyle beraber bir devrimci, bir militana doğru kaymayı gerçekleştirdi.
Devrimci, komünist bir insandı Yılmaz Güney.
Bana nerede olursam olayım bir metrekarelik yerim olsun, bir tane kameram olsun, film çekeyim. Bütün olup bitenleri bütün dünyaya anlatabilirim diye şey yapıyordu.
Tekrar bir başka cezaevine gitmek istiyoruz.
Duvarı seyrettim orada. Duvar insanlığa bırakılmış çok önemli hediyedir.
Sinema babamın gerçekten kavgasının silahıydı.
Bizimki de bir savaş.
Dünya sinemasının içine çekmiş bir adamdır. Büyük bir sinema dehasıdır Yılmaz Güney. Bunu kimse inkar edemez.
Yılmaz Güney, la Palme d'Or de ce festival de Cannes, en les associant ces deux cinéastes.
Uyuma! Uyuma!
Sinema sanatı ama sadece sanatta değil, aynı zamanda o sanatı devrimci bir şekilde yorumlayan bir sinemadır. O bakımdan çok büyüktür gerçekten ve hiçbir zaman yeri doldurulamayacak.
O yani normalin çok başka dışındaki bir insan. Gerçekten bir deha. Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu büyük bir beyin ama yok ettiler.
Bir tek kurtuluş var. Devrim.